Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte anomali karakterleri çalma oyunu part 2 oynuyoruz. Bu arada benim balerina cappuccino'm bir tane vardı. O da çalındı. Geçen gün video çekmeden oynamıştım. Sonra bir balerina cappuccino daha, bir tane daha ve bir tane daha aldım. 3 balerina cappuccino'm oldu. Tamam, balerina cappuccino'ları saldıralım. Bir tane videoda gördüm. Bir tane birisine madin din din dün ne çıktı. Zaten en güçlü karakterlerden biri o. Onu alsam bırakmam.
Nubini Pizzanini.
Benim balerina cappuccino'mu çalan bunu yer. Amcacığım, özür dilerim. Balerina cappuccino'mu alamazsın. Git. Koş. Koş. Köpek. Tamam, gittim abi. Abim gitti. Gece mi oldu? Evet. Galiba. Robux'um olsa açardım.
Berry berry bicus dicus bombicus. Borbaloni luli loli.
Burbaloni luli.
Borbaloni luli loli. Orangutini ananas. Borbaloni luli loli.
Şimdi Burbaloni loli loli. Hayır, onu ben size vermem.
Borbaloni luli loli. Orangutini ananasini.
Orangutan ananasını alan kafasına bunu yer.
Orangutini ananasini.
Alma! Orangutan ananasını benim.
Orangutini ananasini. Borbaloni luli loli. Borbaloni luli loli. Orangutini ananasini.
Of! Tamam, al ya orangutan ananasını.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Arkadaşlar, bunun ikinci katı nasıl yapılıyor, bana söyler misiniz? İkinci katını yapacağım. Yorumlara yazın. Tabi bilenler.
Nubini Pizzanini.
Şimdi
Gangster Footera.
Bir dakika arkadaşlar, bunu yorumlara yazın. Üstünü nasıl yapacağımı. Üstünü yapacağım. Keşke Robux'um olsa da açıp girsem ya.
Liri li larila. Tim Cheese.
Balerina cappuccino. He, bir şey göstereceğim.
Boneca Ambalabu.
Buradaki dükkandan hız bobini alacağım.
Trulimero Trulicina.
750 TL oyundaki paramla. Şurada da Robux dükkanı var. Benim Robux'um olmadığı için Robux dükkanı girmeyeceğim. Arkadaşlar ama yazın üst kat Robux'lu mu nasıl alınıyor? Yazın. Robux'luysa da bir Robux alıp almayı denerim belki. Hız bobini çok hızlı. Açın kapıyı ulan. Pusu kuracağım he. Adama pusu kuracağım arkadaşlar.
Liri li larila.
Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar kapattı ya. Arkadaşlar devam edelim.
Tung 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 sahur.
Şimdi Ballerina Cappuccino'yu alacağım. Muzaffer abimizi aldırmıyor adam. Oyundan çık. Tuzağa mı düştüm? Arkadaşlar. Şimpanzini bananini alabilirim ama bir dakika. Arkadaşlar videomuz bu kadar, seviyorum. Bay bay.